Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Instagram takipçi nasıl satın alınır onu göstereceğim. Sitenin ismi smmturbo.com gördüğünüz gibi. Açıklamaya ve yorumlara sabitleyeceğim zaten siteyi. Arkadaşlar kullanıcı adıyla direkt takipçi alabiliyorsunuz. Burada hesap açmanıza falan gerek yok. Burada hizmetler kısmı var. Burada mesela TikTok var, Instagram var, YouTube var, Twitter var, Facebook var, Twitch var. Hepsini tek tek göstereyim ben size. TikTok takipçi paketleri var mesela burada. Şimdi inceleye basalım. 100 adet takipçi 10 TL mesela. Burada hepsi var. İnceleyip bakabilirsiniz siz de. Karışık takipçi paketi var mesela Instagram'da. 100 adet 50 TL. Bayağı bir takipçi şeyi var. Abone paketi falan da var burada. 100 abone 20 TL görüyorsunuz zaten. Twitter şu an eklememişler diğerlerine. Bunlar var arkadaşlar. Herhangi bir sorunda burada WhatsApp kısmı var. WhatsApp kısmına basıp satıcıya yazabilirsiniz. Burada ilk başta size bir sipariş verelim. Onu göstereyim size sipariş nasıl verilir. Mesela girdik buraya. Kanal linkimizi giriyoruz buraya. Ad soyad falan bunları dolduruyoruz. Sonra ödeme yöntemine basıyoruz. Buradan ödeme yöntemimizi seçiyoruz arkadaşlar. Ödemeye geç diyoruz. Ödüyoruz yani. Bu şeyin ücretini ödüyoruz. Sonra size sipariş numarası geliyor. Sipariş numaranızı da buradan sorabilirsiniz. Herhangi bir sorunda WhatsApp'tan yazarsınız dediğim gibi. Bu kadar.